Ben bugüne kadar kime gülücüklü mesaj atmışım acaba?
Hayatım uydurmuyorum ya. Mesaj çekince kahvaltıya geldi. Ben de dedim ki herhalde dünkü başarısını paylaşmak için çağırdı.
Mesaj mı?
Evet.
Ah Ümran. Nasıl böyle bir oyuna kandın sen?
Annem için çok endişeleniyorum babam. Son günlerde çok unutkan oldu. Arkadaşını kahvaltıya davet etmiş mesela, unutmuş. Sonra sürekli eşyalarını sağda solda unutuyor. Hatta geçen çiçeklerini koparmış. Bilirsin çiçeklerine ne kadar kıymet verdiğini. Bir dokunsak kıyameti kopartır. Geldi bizi suçladı.
Ah Dila.
Ama dün gece onu öyle görünce delirmiş gibi kazıyordu baba toprağı. Delirmiş gibi. Sonra çantayı kazdığı çukura gömdü.
Yıllar önce İstanbul'a gelirken etrafıma öyle bir duvar öreceğim ki kimse beni yıkamayacak demiştim. Evet. Bir şey tahmin edememişim ama. O duvarın içeriden de yıkılabileceğini.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.